Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. 2023 KPSS Sözel Mantık sorusunun çok benzerini çalışacağımız dersimize ve 2024 sezonuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben Çağrı Sarı. Arkadaşlar bir haftadır aranızda yoktum. Tatildeydim. Bu nedenle bu videoyu çekemedim. İşte şimdi karşınızdayım sevgili arkadaşlarım ve gururla belirtiyorum ki taktiklerimle tıkır tıkır çözülen bir soruydu. Biz çok daha zorlarını çalışmıştık sevgili arkadaşlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bedenlerinizde, zihinlerinizde sağlık, evlerinizde neşe, mutluluk sizlerle beraber olsun sevgili arkadaşlarım diyorum ve 2023 sözelmantık sorusunun çalışmalarına başlamadan önce sizler için faydalı olabileceğini düşündüğüm bir açıklamayla başlamak istiyorum. Arkadaşlar, eğer ki sözelmantık konusuyla alakalı bir eksikliğiniz varsa kanalımda yer alan sözelmantık nasılfullenir başlıklı video oynatma listemi lütfen birinci bölümden son bölüme kadar izleyiniz. Çünkü ben orada sizlerle tüm taktiklerimi paylaşıyorum ve sizi sıfırdan alıp zirveye doğru çıkartıyorum arkadaşlar. Bütün KPSS, DGS ve ALES öğrencilerim için geçerli olan bir çalışmadır sevgili dostlarım ve 2024'te biliyorsunuz ki KPSS lisansın yanında ön lisans ve orta öğretim de olacak. Tüm adaylar için geçerlidir. Önümüzde 2023 ALES 2 ve ALES 3 de var sevgili arkadaşlarım ve 2024 sezonunda da yine aynı şekilde DGS, KPSS ve ALES'ler için geçerli olacak. Bu arada KPSS'ye giren arkadaşlarım merak ediyorum. Benimle beraber hazırlanan arkadaşlarım özellikle çok merak ediyorum. Ne yaptınız KPSS'de? Sözel mantığı fullediniz mi? Paragrafı fullediniz mi? Ve yine belirtmek isterim ki yine 15 yıldır olduğu gibi paragraf sorularının tamamı da yine paragraf nasıl fullenir başlıklı video oynatma listemde yer alan taktiklerimle doğru okumak ve doğru anlamak koşuluyla tıkır tıkır çözülüyordu arkadaşlar. Merak ediyorum, lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Paragrafı ve sözel mantığı ne yaptınız? Dilbilgisi zaten uzmanlık alanlarımızın arasında, her konuda da elimizden geleni yaptığımızı biliyorsunuz. Şimdi 2023 KPSS sözel mantık benzerine başlıyoruz arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi tane tane anlatacağım. En ince ayrıntısına kadar güzelce öğreteceğim. Amacım anlatmak değil, amacım öğretmek dedikten sonra başlıyorum sevgili arkadaşlarım. Hazır mıyız? Kemerlerimizi bağlıyoruz ve bir şehirler arası otobüs terminaline birbiri ardından A, B, C, D, E, F ve G adlı otobüs firmalarına ait otobüsler girmiş. Daha sonra bu otobüsler yine birbiri ardından terminalden çıkmıştır. Giriyorlarmış, çıkıyorlarmış. Otobüslerin giriş ve çıkış sıralarıyla ilgili bazı bilgiler şunlardır dediğine göre anlıyorum ki bu bir sıralama sorusu. Sıralama sorusuna ne yapıyoruz arkadaşlar? Tüm sözelmantık sorularında olduğu gibi taktik 1, veri sayılarını daima kontrol et diyoruz ki 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane otobüs firması olduğunu görüyorum. Ama acaba Her firmanın sadece birer tane mi otobüsü var yoksa birden çok mu? Bu sorunun cevabı da ilk maddede beni bekliyor. Her firmaya ait birer otobüs terminale giriş ve terminalden çıkış yapmıştır diyor. Bu demek oluyor ki her firmanın sadece bir otobüsü varmış. Yani benim 7 tane otobüsüm var. Ve bu bir sıralama sorusuysa ben kesinlikle soruya bağlı olarak hareket ediyor ve o halde 1'den 7'ye kadar hemen bir sıra oluşturuyorum sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz gibi. Siz de böyle yaptığınızı düşünüyorum sınavda. Yeni sınavlara hazırlanan arkadaşlarım bu şekilde yapacağız. Tamam mı sevgili gençler? Ve ne yapıyorum biliyor musunuz? Hani bu otobüsler bu terminale giriş ve terminalden çıkış yapacakmış ya. O halde küçük bir dokunuşla bakınız. Buraya giriş yazıyorum. Buraya da arkadaşlar çıkış yazıyorum. Bu sıraya girişleri yerleştireceğim. Bu sıraya da çıkışları yerleştireceğim ve soruyu çözüp bitireceğim. Olay bu. Hazır mıyız arkadaşlar? Hemen siyah kalemime şöyle bir geçiş yaptım. Ve bu maddeyle işim bittiği için üstünü çizdim. İkinci maddem, giriş ve çıkış sıraları aynı olan tek otobüs, dördüncü sırada giren ve çıkan B firmasının otobüsüdür diyor. O zaman hemen arkadaşlar dördüncü sırada banko B otobüsü varmış. Hem girişe hem de çıkışa yazıyorum. Bu kesin bir bilgi olduğu için ben buna banko diyorum ve hemen banko bilginin önüne küçük bir banko işareti koyuyorum. Bu yıldız benim banko işaretimdir ve inanılmaz kıymetli bir işarettir. Ve sevgili arkadaşlarım, bu noktadan hareketle hemen şu taktiğimi devreye sokuyorum. Kullandığın verinin üstünü çiz, geriye kalanları kontrol et. Ne demek bu? B'yi hem giriş hem çıkış sırasına yazdığım için B ile benim işim bitti. Buradaki listemden gidiyorum, B'nin üzerini çiziyorum ve geriye kalanları daha net bir şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Bu maddeyle de işimi bitireceğim ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Diyor ki giriş ve çıkış sırası aynı olan tek otobüs B otobüsüymüş. Yani artık diğer otobüslerin hiçbiri aynı sırada giriş çıkış yapmayacakmış. Tamam mı arkadaşlar? Örnek olsun. Diyelim ki A otobüsü birinci sırada giriyorsa birinci sırada çıkış yapamazmış artık. Tamam mı arkadaşlar? Süper. Son sırada giren otobüs ilk sırada çıkmıştır. Şimdi son sırada giren, yani 7. sırada giriş yapan otobüs, ben bunun ne olduğunu bilmiyorum ama hadi gelin buna X otobüsü diyelim. Bu otobüs ne diyor bana? İlk sırada çıkmıştır. O zaman çıkışında birinci sırasına X olarak yazıyorum. Böylece aklımda tutacağıma gözümün önünde tutuyor ve işi bitiriyorum arkadaşlar. Devam. C ve F firmalarının otobüsleri ard arda girmiş ve ard arda çıkmıştır. Süper. C, F peş peşe gelecekmiş. O zaman şöyle boş bir yere sizler için C ve F yazıyorum ama bu bilgilerde ne yapıyorduk arkadaşlar buna benzer durumlarda? Tamam, C, F peş peşe gelecek ama hangisi önce hangisi sonra bilmiyoruz. Bu nedenle bunları parantez içine alıyorduk.
Böylece bu ikisinin birbiriyle yer değişebileceğini anımsıyorduk ki merak etmeyin, az sonra ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Tamam mı? Kullanacağım zaman bu parantezleme sistemini ayrıntılı bir şekilde anlatacağım sevgili arkadaşlarım ve bu maddeyle de benim işim bittiğini görüyorum. İlk sırada giren otobüs 3. sırada çıkmıştır. İlk sırada giriş yapan otobüs ne olduğunu bilmiyorum. Buna da Y diyelim mi? Y otobüsü 3. sırada çıkış yapmıştır. Yine Y şeklinde yazdım. Yine aklımda tutacağım o gözümün önünde bulunsun diyor ve olayı bitiriyorum. Geldim bir sonraki maddeme. D firmasının otobüsü 2. sırada çıkmıştır. Güzel bir banko bilgi daha var burada. D firmasının otobüsü 2. sırada çıkmış. Çıkış listesine gittim. 2. sıraya D'yi yazdım ve banko işaretimi koydum. Ancak listeme gidip D'nin üzerine çizmiyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü D'nin henüz giriş kısmındaki yerini bilmiyorum. Bu nedenle D ile işim henüz bitmedi. Ama bu maddeyle işim bitti. Güzel. Ve son madde. G firmasının otobüsü girdiğinden bir önceki sırada çıkmıştır diyor bana. Tamam, hadi buna bir kafa yoralım şimdi, tamam mı? G firmasının otobüsü girdiğinden bir önceki sırada çıkacakmış. O zaman şu giriş listesine bir baksak bir kere. Sıradan gidelim. G birinci sırada olamaz. Çünkü o zaman bir önceki sırada çıkış yapması lazım. Sıfırıncı sıra diye bir şey yok. İkinci sırada giriş yapmış olsa, yani G, Giresun'un G'si ikinci sırada olsa, giriş yapmış olsa birinci sırada çıkış yapması lazım. Ama burada X var. X 7. sırada giriş yapıyor. Demek ki olmadı. G 3'te olsa 2'de çıkış yapmak zorunda ama burada banko D var. Olmadı. 4'te zaten Bursa'nın B'si yazıyor. Olmaz. 5. sıraya yazacak olursak G'yi, o zaman 4. sırada çıkış yapması gerekir ama 4. sırada banko B var. Bu da olmadı. O zaman G için 6 ve 7 kaldı. Şimdi arkadaşlar 6'yı bir atlıyorum. 7. sırayı değerlendireceğim. Dikkat, G'yi ben 7. sıraya yazarsam X eşittir G olur. Öyle değil mi? Ama X nerede? Çıkış listesinde 1. sırada olmadı. Ama bana ne lazım? G 7. sırada giriş yaparsa 6. sırada çıkış yapması lazımdı. Denklem uyuşmadığı için 7. sırada olamadığını görüyor ve diyorum ki G o zaman banko nerededir? 6. sıradadır sevgili arkadaşlarım giriş listesinde. Peki bir önceki sırada da çıkış yapacaktı. O zaman 5. sırada da çıkış yaptı mı? Banko mu? G ile işimiz bitti mi? Harika, süper. Bunu yakaladık ve bu maddemle de işim bitti. O zaman arkadaşlar şimdi hani CF arda arda giriş çıkış yapmıştı ya.
Giriş kısmına bir bakar mısınız? O zaman C, F yazabileceğim tek yer 2 ve 3. sıralar değil mi? Tamam, bu benim aklımda bir dursun. Tamam, bunu biraz sonra yazacağım. Hemen bir şey göstereceğim size. D'ye dikkat edin. Hani şuradaki D'miz vardı ya bizim arkadaşlar. D'nin girişini bilmiyorduk. 2 ve 3'te CF olduğunu biliyoruz ya. Şimdi o zaman D'yi yazabileceğim tek yer 5 numara olmaz mı? Bakın öncelikle bir yazayım sizler için. Şöyle daha rahat görün. Neden birinci sıra olamaz? Çünkü eğer 1'de olursa D'nin çıkış listesinde 3. sırada olması lazım değil mi? Ama banko 2. sırada olduğunu biliyorum. D X olsa o zaman burada da 1. sırada olması lazım. Ama D banko 2. sırada. Bu nedenle D'yi yazabileceğim tek yer neresiymiş? 5 numaraymış. O zaman banko mu? Banko. Böylece D ile de işimiz bitti mi arkadaşlar? Bitti. Harika gidiyoruz. Şimdi geldik C ve F'ye. Süper. Buraya kadar nasılız? Çok iyiyiz. C ve F'yi 2 ve 3'e yazacaktık. Peki arkadaşlar hangisini 2'ye hangisini 3'e yazacağız? Belli mi? Belli değil. Yani C mi önce girdi, F mi önce girdi bilmiyoruz. Öyle değil mi? Hiç önemli değil. Ne yapıyoruz? Hemen öncelikle şöyle bir arkadaşlar renk değişimine gidiyorum. Diyorum ki eğer C ikinci sırada giriş yaparsa F üçüncü sırada giriş yapmış olur. Ve bu ikisi birbiriyle yer değişebilecek değil mi? Ben şöyle oklama moklama yapmam. Ok filan çekmem arkadaşlar. Benim 15 yıldır kendime has taktiklerimdir. Bilenler bilir zaten. Ve yapıyorum ki C'yi şimdi ben burada bir parantez içine aldım. Aynı hamleyi F'ye de yapıyorum. Parantezin anlamı şu. İzninizle <clears throat> çok affedersiniz. Arkadaşlar parantezin anlamı 1. Olasılık demektir. 2. Aynı çeşit parantez içine aldığım ifadeler birbirleriyle yer değiştirebilir demektir. Sınavda tek renk kalem kullandığımız için karışmaması lazım. Banko bilgilerle olasılıkların karışmaması lazım ve birden çok olasılık da olabilir aynı soru içerisinde ki bunun bir sürü örneğini çalıştık. Merak etmeyin, bu soru da öyle bir soru zaten, az sonra göreceksiniz. İşte bu nedenle parantez içine alıyorum ve anlıyorum ki C ve F birbiriyle yer değiştirebilir. Aynı hamleyi çıkış listeme gidip baktığımda 6 ve 7. sıraların boş olduğunu görüyorum ve hemen yazıyorum C, F. Aldım paranteze, aldım paranteze birbiriyle yer değiştirebilir diyorum ve C, F'yi her iki sıralamamda da hamlelerimi yaptığım için işim bitti diyorum ve üzerliğini çiziyorum arkadaşlar. Harika. Şimdi geriye neler kaldı? A ve E kaldı, öyle değil mi? Ve bakıyorum Y'ler boşta, X'ler boşta. Demek ki X ve Y'ler bir tanesi A, diğeri ise E'ymiş değil mi? O zaman bir yerden başlamam gerekecek. İzninizle şöyle kırmızı kalemime geçtim daha güzel öğrenmenizi sağlamak adına. Öncelikle Şöyle Y'lerimi ortadan kaldırdım. Y yerine hadi sıradan gideyim A'yı yazayım. Buraya A dedim. Bakınız buraya da A dedim. Şimdi X'lerimi ortadan kaldırıyorum arkadaşlar. Böylece A ile işimiz bitmişti. Gitsin. E kaldı. O zaman buraya da E yazıyorum. Buraya da E yazıyorum. Tamam mı? Fakat arkadaşlar bunlar birbiriyle yer değiştiremez mi? Değiştirebilir. Çünkü X ve Y yerine yazabileceklerim A ve E'ydi. Hangisi A, hangisi E belli değil. Bakın şimdi ne yapıyorum. Buradaki A'yı köşeli parantez içine aldım. Buradaki E'yi de aynı şekilde köşeli parantez içine aldım. Aynı hamleleri buraya da yapıyorum ve sevgili kardeşlerim çok dikkatli dinleyin şimdi beni. Böyle bir hamle yapıyorum ki hani dedim ya az önce sınavda tek renk kalem kullanıyoruz diye ve aynı soruda birden farklı olasılıklar oluşabilir diye. C ve F normal parantez içindeydi gördüğünüz gibi. C, F birbiriyle yer değişebiliyorken A ve E de kendi içinde birbiriyle yer değişebiliyor demek oluyor. Yani A, E olasılığının C, F olasılığıyla hiçbir alakası olmayan bambaşka bir olasılık olduğu anlamını çıkartıyorum. Ve böylelikle de sevgili arkadaşlarım kafamın karışmasını engellemiş oluyorum. Ve soru bitti. İşte budur arkadaşlar. Anladınız mı? Fakat lütfen videoyu sonlandırmayın. Lütfen aşağıdaki soruları da beraber çözelim. Çünkü orada da çok önemli, çok kandırmacalı şeyler vardı. Lütfen bırakmayın. Ben şimdi hemen şöyle yapacağım sevgili arkadaşlarım, yine aldım. Ekranımı sizler için temizliyorum her şeyden önce. Bu arada ben ekranımı temizlerken lütfen sizler de videomu beğenerek bana destek olunuz. Kanalıma lütfen abone olunuz arkadaşlar. Bildirimlerinizi aktif hale getirin ki yeni yükleyeceğim derslerden haberdar olup kaçırmayın değerli dostlarım, tamam mı? Ve paylaşım yapmanız çok değerli. Lütfen destek olmaktan geri kalmayın. Destek olmak çok önemli sevgili arkadaşlarım. Hangi meslektaşımı, hatta hangi branştaşımı izliyorsanız lütfen onlara da destek olun. Çünkü ortada bir emek var sevgili arkadaşlarım. Destekleriniz bizim için çok önemli. Anladınız mı? Taktiklerimi nasıl buldunuz? Beğendiniz mi? Tüm bunların ayrıntılı anlatım işte sözelmantık nasıl fullenir video oynatma listemde mevcut sevgili arkadaşlarım. Ve haydi bakalım o zaman şimdi birinci sorumuza şöyle geçiş yapalım. Beğendiniz değil mi arkadaşlar? Abone oldunuz değil mi? Lütfen geri kalmayınız, istirham ediyorum. Şimdi gelin birinci sorumuza başlayalım. Demiş ki aşağıdakilerden hangisi kesinlikle doğrudur diye sormuş bize. B firmasının otobüsü G firmasının otobüsünden sonra çıkmıştır. Çıkış listesine bakıyoruz. B, G'den sonra çıkmış mı? B banko 4'te. G nerede? Banko 5'te. O zaman böyle bir durum söz konusu değil, önce çıkmıştır. Bu kesinlikle yanlıştır.
A otobüsü D otobüsünden sonra girmiştir. Giriş listesine bakıyoruz, yani şuraya bakıyoruz. A otobüsü D otobüsünden sonra girmiş mi? Bakıyorum şimdi. D banko 5'teydi. A 1'de de olabilir, 7'de de olabilir. E ile yer değişebilir değil mi? Dolayısıyla D'den önce de olabilir, sonra da olabilir. Kesinlikle doğrudur diyemiyorum. Bu nedenle eledim. F otobüsü A otobüsünden sonra çıkmıştır. O zaman çıkışa gidip bakıyoruz. F otobüsü 7'de de olabilir, C ile yer değiştirip 6'da da olabilir değil mi arkadaşlar? Tamam. Peki A otobüsü nerede? Ya 3'te ya 1'de. Her türlü A otobüsünden sonra çıkış yapmış olmuyor mu? Oluyor. O zaman kesinlikle doğru mu? Doğrudur işaretledim. Diğerlerini de kontrol edelim hızlıca. E otobüsü D otobüsünden sonra çıkmıştır. Yine çıkışa baktım şimdi. E otobüsü diyor D'den sonra. D nerede? Banko ikinci sırada. E 1'de de olabilir. A ile yer değiştirip 3'te de olabilir. Dolayısıyla doğru da olabilir, yanlış da olabilir ve elenir. G otobüsü E otobüsünden sonra girmiştir. Girişe baktım arkadaşlar. Birinci sırama bakıyorum şuraya. G otobüsü banko 6. sıradaydı. E ise 7'de de olabilir, 1'de de olabilir. A ile yer değiştirerek bu durumda E'den sonra girmiş de olabilir, E'den önce girmiş de olabilir. Kesinlikle doğrudur diyemiyorum sevgili dostlarım. Devam edelim ikinci sorumuzda. Buna göre E, A, F firmalarından hangilerinin otobüsleri son sırada çıkmış olabilir? Çıkışa gidip bakıyorum. Çıkışta ya F olabilir ya da C. Öyle değil mi? Birbiriyle yer değişebiliyordu. Normal parantez içindeler. Hangisi verilmiş? F verilmiş. O zaman yalnız 3 sorumuzun doğru cevabı olur değerli dostlarım. Geldik üçüncü sorumuza. Bütün firmaların otobüslerinin giriş ve çıkış sıralarının tam olarak belirlenebilmesi için hangisinin bilinmesi yeterlidir? Hadi inceleyelim. F ile G firmalarının otobüsleri arasında giriş ve çıkışta başka kaç otobüs olduğunu. Şimdi bütün seçeneklerde arkadaşlar şu kısım aynı yazıyor öncelikle. Tamam mı? F ile G arasında kaç otobüs olduğunu ben bilirsem. Şimdi arkadaşlar giriş ve çıkış için lazım. Girişte G'nin yeri zaten belli, öyle değil mi? F'yi bilirsem eğer tamam C hakkında bilgi sahibi olurum ama A ve E hakkında bilgi sahibi olmam. Aynı şey çıkış için de geçerlidir. Bu nedenle bu bana yetmez. Şimdi teker teker açıklayacağım ama doğru cevabı bulduktan sonra size süper bir taktik vereceğim. Tamam mı arkadaşlar? Önce izah edeyim izninizle. D ile E firmaların arasında diyor aynı şekilde bakalım. D banko 5. sırada zaten. E'nin yerini bilirsem A'nın yerini de bilirim ama aynı şey çıkış için de geçerli. C ve F'nin yerleri hakkında hala bilgim olmaz ki. Yani netleşmez C, F. Aynı şekilde buradaki de netleşmez. O zaman bu da benim işime yaramaz. Eledim.
E ile B arasında aynı şekilde bakıyorum. B banko 4. sırada. Yine E'nin yerini bilirsem A'nın yerini bilirim ama C, F'yi bilemem. Aynı şey çıkış için de geçerli olur. O zaman bu da benim işime yaramaz. B ile F diyor. B yine banko 4'te olduğu için F'nin yerini bilirsem C'nin yerini bilirim ama A ve E'nin yerini hala bilemem ki çıkış için de benzer durum söz konusudur. Gider. Şimdi sorumun doğru cevabına bakalım. A ile C arası. Şimdi dikkat. A'nın yeri belli değil. Ben A'nın yerini belirlersem C'nin yeri de belli değil. C'nin yerini de belirlersem, çünkü aralarında giriş çıkış yapan kaç otobüs olduğunu söylüyor ya bize. Şöyle düşünün mesela. A ile C arasında örnek veriyorum. Ne olsun mesela burada? Bir otobüs olduğunu söylesin. Tamam mı? Ya da burada kaç otobüs olduğunu söylerse söylesin. Hiç fark etmez. Ben A'nın yerini bulurum, C'nin yerini bulurum, öyle değil mi? Burası için de aynı şey geçerli olur mu? Olur. Bu durumda A'nın yerini bulduğumda E'nin yeri de ortaya çıkar. Aynı şey burası için de geçerli olur. C'nin yerini bulduğumda F'nin yeri de belli olur. Aynı şey burası için de geçerli olur. Böylece ben A ile C firmalarının otobüsleri arasında giriş ve çıkışta başka kaç otobüs olduğunu bilirsem, girişte kaç otobüs olduğunu, çıkışta kaç otobüs olduğunu bilirsem, bütün otobüslerin yerlerini bilmiş, bulmuş olurum. Anladınız mı arkadaşlar? Şimdi taktiğe gelelim. Dikkat. Arkadaşlar iki bilinmeyenli, öyle değil mi? Ya aslında dört bilinmeyenli falan deniyor buna da. Ya böyle bir şey de gerek yok. Önemli değil. Demek istediğim şey şu. A olasılık, C olasılık, F olasılık, E olasılık. 4 tane bilinmeyen var ya. O zaman ben bunun hepsini yeni bilebilmem için bana bu şıklarda bankolarla ilgili bir şey söylememesi lazım. Tamam mı? Bilinmeyenlerle ilgili bir şey söylemesi lazım. Anladınız mı? Zaten bakın şimdi FG derken G'nin yeri banko. Öyle değil mi? DE derken D'nin yeri banko. EB derken B banko. BF derken B banko. Dolayısıyla bir tanesi banko olduğunda tamam ben olasılıklardan birini belki halledebiliyorum ama ötekisi hep boşta kalıyordu. Öyle açıklama yaptım az önce. Ama A, C. A da olasılık, bakın olasılık, olasılık. C de olasılık. Öyle değil mi? Olasılık, olasılık. Bu seçenekte iki tane olasılıkla alakalı ifadeyle alakalı bana bir şey bilmem gerektiğini söylerse her şey ortaya çıkar. Bu da pratik noktasıydı. Aklınızın bir kenarında olsun ama hangi durumda? 4 bilinmeyenlilerde. Tamam mı arkadaşlar? 4 bilinmeyenlilerde, 2 bilinmeyenlilerde bu böyle olmayabilir. Dikkat, orada bankolar da işimize yarar.
O yüzden bunun altını çizmiş olayım. Gelelim son sorumuza. Hangisi kesin olarak yanlıştır sevgili dostlar? 7. sırada E firmasının otobüsü girmiştir. Bakıyorum 7. sırada E de olabilir, A da olabilir. Girişe bakıyoruz sadece, dikkat. Çünkü girmiştir diyor. Bütün seçenekler bana girmiştir diyor. 1. sıraya bakacağız sadece. 7. sırada E firması olabilir ama 1'de de olabilir. Dolayısıyla ben buna kesin olarak yanlıştır diyemem. Böyle bir olasılığım var. 6. sırada D otobüsü girmiştir. 6. sırada banko G olduğu için işte bu kesin olarak yanlıştır işaretledim. İkinci sırada C otobüsü girmiştir. Böyle bir ihtimalim var. Dikkat, kesin yanlıştır diyemiyorum. Üçüncü sırada F otobüsü, böyle bir olasılık var. Elendi. İlk sırada A otobüsü, böyle bir olasılık var sevgili arkadaşlarım. Anladınız mı değerli dostlarım? Bitti. İşte 2023 KPSS'de gelen sözel mantık sorusunun mantığı bu şekildeydi. Biz de benzerini çalıştık sevgili arkadaşlarım. Çok güzel bir soru ortaya çıktı. Tıkır tıkır yaptık. Yorumlarınızı, görüşlerinizi mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Ben yorumlarınıza çok değer veriyorum. Bunu biliyorsunuz. Yorumlarınıza yönelik kanalımı biraz böyle şekillendiriyorum. Böylece öğrencilerimin nerede takıldığını, nerede eksikliklerinin olduğunu daha doğru tespit edebiliyorum ve daha faydalı olabiliyorum. Arkadaşlar lütfen beğenmeyi unutmayın. Lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen arkadaşlar bildirimlerinizi açık hale getirmeyi unutmayın ki yeni derslerden haberdar olasınız ve paylaşımlarınız, tavsiyeleriniz benim için çok önemli. Ekibimde yer alın arkadaşlar. Hadi bu işin üstesinden birlikte gelelim. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Hepinize canı gönülden başarılar diliyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.